Gaziantep Şehitkamil Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü tarafından park aydınlatma malzemesi alımı işine ait ihaleye hoş geldiniz. İhaleye EKAP üzerinden 16 istekli doküman indirmiş, 7 istekli teklif vermiştir. 1 sıra numaralı istekli Sözmen Elektrik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 2 numaralı istekli ALN Solar Enerji Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 3 numaralı istekli Ledfen Elektrik Elektronik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 4 numaralı istekli Kandamar İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 5 numaralı istekli Mekhan Aydınlatma Elektrik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 6 numaralı istekli ESK Mimarlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 7 numaralı istekli Aslan Demirel. 1 sıra numaralı istekli Sözmen Elektriğin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu indiriyoruz. Sözmen Elektriğin vermiş olduğu teklif 8.141.700 Türk Lirası. 8.141.700 Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun. Uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgiler EKAP üzerinden doldurulmuş. Kontrolü daha sonra sağlanacaktır. Var deyip ilerliyoruz. 2 numaralı istekli ALN Solar Enerji teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 5.995.000 Türk Lirası. 5.995.000 Türk Lirası. Geçici teminat süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz.
Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler, yeterlik bilgileri tablosuna doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. Kontrolleri daha sonra sağlanacak. Özellikle iş deneyim belgelerinin. 3 numaralı istekli Letven Elektrik teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 5.966.000 Türk Lirası. 5.966.000 Türk Lirası. Uygun deyip ilerliyoruz. Geçici teminat süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler tablo üzerine doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. Kontrolü daha sonra sağlanacak. 4 numaralı istekli Kandemir İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Kandamar İnşaat, pardon. Açalım. Vermiş olduğu teklif 9 milyon Türk Lirası. 9 milyon Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun. Uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler, yeterlik bilgileri tablosuna doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. Kontrolü daha sonra sağlanacak. 5 numaralı istekli Mekhan Aydınlatma Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 7.977.500 Türk Lirası. 7.977.500 Türk Lirası.
Nakit olarak belediyemizin hesabını yatırmış. Evet, uygun. Uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgiler tablo üzerine doldurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. 6 numaralı istekli ESK Mimarlık teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 6.627.000 Türk Lirası. 6.627.000 Türk Lirası. Geçici teminat süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler tablo üzerine doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. 7 numaralı istekli Aslan Demirel teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 5.825.000 Türk Lirası. 5.825.000 Türk Lirası. Geçici teminat süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler tablo üzerine doldurulmuş. İş deneyim belgelerinin özellikle kontrolü daha sonra sağlanacaktır. Var deyip ilerliyoruz.
Bu işe ait yaklaşık maliyetimiz 15 milyon 56 bin 500 Türk Lirası. 15 milyon 56 bin 500 Türk Lirası. Evraklar tekrar değerlendirilip EKAP üzerinden tarafınıza tebligat yapılacaktır. Teşekkür ediyoruz.